Efendi Hazretleri bana su attı. Ben de ona su attım. Mütebessim, hep mütebessimdi zaten. Mütebessim ve vakarlı bir tebessümü vardı. Vakarlı bir tebessümü. Ahmet hemen karşılık verme dedi.
Bir sen kaldın içimde, bir de o hatıralar, bir de o hatıralar.
Merhaba sevgili kardeşlerim. Yine bir arif kişi hatırasıyla sizlere bir şeyler söylemek istiyorum. O hatıralardan birini anlatmak istiyorum. Karagümrük'teki vakfımızın başkanlarından, öğretmenlerimizden, mürebbilerimizden biri olan Saferdal Hazretlerinden küçücük bir kıssa arz etmek istiyorum. İnsan ilişkisindeki ölçü, irfan, mizan, ne derseniz deyin. Bakın ne kadar hassas. Bir yaz günüydü. Ciddi bir sıcak. Öyle böyle değil. Bir senarist abimiz vardı. Ahmet abi. Hakkın rahmetine kavuştu. Pek de severdim kendisini. Onun cenazesine katıldım. Fevkalade sıcak bir gün ama yani. Neyse cenazeden bitti demek ki öğlen cenaze ki daha sıcak vakti Üsküdar'a geldim. Safer Efendi Hazretleri'nin devlethaneye. Bize çok cemalli davranırdı. Onun için çat kapı gidebilirdik. Gene öyle bir gün çat kapı gittim. Cenazeden geliyorum. Çok sıcak. Üzgünüm ve de sıcağın getirdiği rehavetle böyle pörsümüş vaziyetteyim. Efendi Hazretleri de o sıcakta şişme bir havuz almış. Onu şişirmiş, doldurmuş, torunlarını sokmuş, kendi de mayo giymiş, onları oynatıyor. Yeni havuzu dolduruyor falan. Ben gittim, o Ahmetciğim hoş geldin. Söyle hacı anneye dedi, sana da bir mayo versin, sen de gel dedi.
Ondan sonra ben de hacı anneye dedim böyle böyle dedim. Efendi Hazretleri böyle söylüyor. Gel oğlum dedi, verdi. Gir şu odaya değiş üstünü dedi. Değiştim, ben de gittim. Bayağı da büyük yani, o teras gibi bir yeri vardı. İkinci katın bahçeye uzanmış bir yeri. Oraya koymuş şeyi, havuzu. İşte bayağı da su alması lazımdı onun için, büyüyecek bir şey. Neyse girdik falan filan, çocuklar oynuyor derken Efendi Hazretleri bana su attı. Ben de ona su attım. Mütebessim, hep mütebessimdi zaten. Mütebessim ve vakarlı bir tebessümü vardı. Vakarlı bir tebessümü. Ahmet hemen karşılık verme dedi. Yani burada bir tatlı bir ikaz var, bir hizaya getiriş var. Efendim. Tabii ondan alınacak, kırılacak halim yok. Başımla beraber mutlaka benim hayrım için bir şey söylüyordur. İşte burada şunu söylemeye çalışıyorum. Büyük küçük münasebeti içerisinde, hatta iki akran münasebeti içerisinde dahi vakarı, mizanı, ölçüyü, nezaketi, nezaheti hiçbir zaman kaçırmamak lazım. Zafer Efendim bana tatlı tatlı gülücüklerle ama hayat boyu unutamayacağım bir ölçü dersi verdi orada. Bunu size paylaşayım dedim. İnşallah hayatınızda ölçüyü hiçbir zaman kaçırmayan, bütün münasebetlerinizde fevkalade vakarlı, fevkalade Muhammedi bir ölçüye sahip olan insanlardan olmak sizlere de bizlere de cümlemize de nasip olsun. Gözlerinizden öperim sevgili kardeşlerim.
Bir sen kaldın içimde, bir de o hatıralar, bir de o hatıralar.